Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki nikahı ilan edin, kız istemeyi gizleyin. Neden böyle söylüyor biliyor musunuz? Bir başka hadisinde dediği gibi her nimetin hasetçisi vardır ve nazar haktır. Deveyi kazana insanı mezara sokar. Hatta diyor ya şu mezarlıkta yatanların 4'ten 3'ü nazardan yatmaktadır. Hazreti Yakup oğullarına diyor ya aynı kapıdan şehre girmeyin. Nazar tehlikeli arkadaşlar. Bazı insanlar sevdiğinden, bazıları sevmediğinden, haset ettiğinden nazar eder. Belki şu an evlilik aşamasında nice insanın yuvalarının kurulmasına nazar engel oluyor olabilir. Hayatı yaşanmaz kılalım demiyorum ama nazarın hak olduğunu bilelim. Vesveseye düşmeden sürekli kendimizi peygamberimizin söylediği korumalara alalım. Peki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi nazara karşı? Dedi ki Felak ve Nas surelerini okuyun dedi. Biz bunlarla Rabbimize sığınacağız. Acizliğimizi hatırlayacağız. Nazar aslında bize kibrimizi kırdıran, acizliğimizi fark ettiren bir sır. Cenab-ı Hakk'a sığınacağız ve tevekkül edeceğiz. Netice ne olursa olsun tevekkül edeceğiz. Cenab-ı Hak bizden tevekkül etmemizi istiyor. Ona sığınacağız. İşlerimizi ona bırakacağız ve kalbi ferahı yaşayacağız. Sadece çok göze sokmayın, nispet yapmayın. Özellikle düğünler hasetlerle, nazarlarla kurulmasın. Rabbim peygamberce bir tevazuyu rida olarak giyinmeyi bize nasip etsin.